Bugün çocuklarımızla ilgili uzun uzun konuşacağız. Çocuklarımızın yaşadığı zorluklarla ilgili konuşacağız. Bu zorluklar kimi zaman okumada yaşadıkları zorluklar, kimi zaman yazmada yaşadıkları, kimi zaman matematikte ve kimi zaman da motor planlamada yaşadıkları zorluklar olacak. Bugün öğrenme güçlüğü hakkında konuşacağız.
Hocam, nedir bu öğrenme güçlüğü?
Bu öğrenme güçlüğünü ifade edecek olursak şöyle bir tanımlayalım. Aslında öğrenme güçlüğü yaşayan çocukların zeka seviyesi normal, hatta normalin üstünde de olabiliyor. Ancak bütün bunlara rağmen çocuğumuz akademik becerilerde zorlanabiliyor ya da motor planlamada zorlanabiliyor. Bu gibi zorluklar yaşadığında öğrenme güçlüğü tanısı alıyor. Ancak öğrenme güçlüğünün altında da aslında dört tane tür yer alıyor. Bu türlerden biraz bahsedebiliriz. Hatta başlayalım mı? <laughs> Tamam, bunlardan ilki disleksi.
Başlayalım hocam.
Disleksiyi çokça duymuşsunuzdur. Hatta disleksi sanki böyle direkt öğrenme güçlüğü gibi algılanıyor ama sadece disleksi yer almıyor öğrenme güçlüğünün alt türlerinde. Disleksi o türlerden sadece biri. Disleksiyi tanımlayacak olursak disleksideki çocuklar aslında sadece okumakta güçlük yaşayan çocuklardır. Örnek verelim bununla ilgili. Ne gibi örnekler olabilir? İşte çocuğumuz okurken bazı harfleri karıştırabilir. B, D, P, Q gibi harfleri karıştırabilir mesela okurken ya da bazen sesli harfleri de karıştırabiliyoruz. İşte A ile E'yi karıştırmak gibi, O ile Ö'yü karıştırmak gibi. Yani sesleri okurken çocuklarımız karıştırabiliyor. Bununla birlikte bazen cümleleri okurken cümlelerin sonlarına eklemeler ya da kelimelerin sonlarına eklemeler yapabiliyorlar. Ya da bazen kelimeleri öyle bir okuyorlar ki arada hiç es vermeden, hiç nefes almadan sanki tek bir cümle gibi okuyabiliyorlar. Ya da bazen çocuklarımız böyle kelimelerin sonlarına eklemeler yaparken aynı zamanda çıkarmalar da yapabiliyor. Ya da bambaşka kelimeler gibi onları okuyabiliyorlar. Bu gibi zorluklar yaşandığı zaman biz bu çocuklarda disleksiden şüphelenebiliriz aslında. Tabii ki her zaman söylediğim gibi böyle şüphelendiğimiz durumlar varsa hemen bir uzmandan da bilgi almayı unutmayalım. Bu da arada bir dipnot olsun. Bir diğer tür ise diskalkuli. Diskalkuli matematik becerilerinde yaşanan güçlükler, zorluklar aslında. Ne gibi zorluklar olabilir? Örneğin yine böyle sayıları okurken bazen zorlanabilir çocuklarımız, sayılar birbirine karışabilir, altı ile dokuzun karışması gibi. Bazen çocuklarımız işlem yaparken çok zorlanabilir diskalkulide. İşte çarpım tablosunu ezberlemekte zorlanabilir, işlemler yaparken çıkarmayı toplama, toplamayı çıkarma gibi yapabilir. Bambaşka cevaplar üretebilir işlemlerle ilgili. Yani matematik becerilerinde bir türlü Düzeltemediğimiz, toparlayamadığımız bir zorluk yaşıyor olabilir çocuklarımız. Bu da diskalkuliye girer. Bir sonraki ise disgrafi. Disgrafi dediğimiz şey ise yazma becerilerinde zorluktur. Çocuklarımız hani okurken zorlanıyor ya da matematikte zorlanıyor dedik ya. Bazen okumada, matematikte zorlanmayabilir ama sadece yazmada zorlanabilir. Örneğin kelimeleri birleşik yazmak gibi, aralarına hiçbir şekilde bir boşluk koymamak gibi, noktalama işaretlerini devamlı unutmak gibi yazarken ya da harfleri ters yazmak gibi. Zaten çokça gördüğümüz belli başlı bulgular arasında da bu vardır. Harfleri ters yazılır, yazarız. Yani okurken zorlanıyorduk ya, B'yi P gibi, Q gibi okuyabiliyorduk vesaire. Bunları yazarken zorlanır bu çocuğumuz. İşte B'yi ters yazar, P'yi ters yazar. Yani yazma ile ilgili yaşamış olduğu bütün güçlükleri kapsar bu. Bir diğeri ise dispraksi. Dispraksiyi belki daha yeni yeni duyuyorsunuz ama son zamanlarda çokça aslında duyulmaya başladı. Dispraksi ise çocuğumuzun motor planlamada yaşamış olduğu güçlük olarak ifade edilebilir, en azından benim nezdimde. Çünkü çocuğumuz motor planlamada çok zorlanır. Dispraksi ise şayet. Ne yapar? İşte denge gerektiren egzersizlerde çok zorlanır. Bir türlü dengesini sağlayamaz. Merdiven çıkarken, inerken zorlanabilir. Kalem tutarken zorlanabilir. Bu gibi konularda yaşıtlarının, akranlarının epeyce gerisinde kalabilir. Bu gibi durumlar gördüğünüzde de dispraksiden şüphelenebilirsiniz. Yine bu konuyla ilgili bir uzmandan fikir almanızı öneririm. Bir değerlendirme almanızı öneririm. Bütün bu saymış olduğum, yaşamış olduğu zorluklar çocuğunuzda varsa şayet zaten mutlaka bir özel eğitim öğretmeniyle çalışmanız gerekir. Bunlara ek olarak özellikle dispraksi alanında ekstra, hani diğer alanlarda da mutlaka çokça faydası var. Ergoterapistlerin ancak dispraksi konusunda ekstra bizleri destekleyebiliyorlar. Ergoterapistlerden de bir değerlendirme ya da bir fikir almayı lütfen unutmayın.
Hocam peki çocuğumuzda öğrenme güçlüğü olduğunu varsayalım. Nasıl destekleyebiliriz?
Çocuğumuzu öncelikle bir öğrenme güçlüğümüz varsa bir değerlendirmeye tabi tutmamız gerekiyor. Değerlendirmenin sonucunda zaten bir önceki videolarda tanılama süreci ya da nasıl tanı alınır gibi süreçleri takip edebilirsiniz. YouTube'daki diğer videolarımız da var. Oradan da bakabilirsiniz ama bütün aşamaları geçtik. Artık en son öğrenme güçlüğüyle ilgili öğretmenimizle baş başa kaldık. Hemen ne yapmamız gerekiyor? Bir bireyselleştirilmiş eğitim planı hazırlamamız gerekiyor. Ancak bunu yaparken lütfen işbirliği içerisinde yapmayı unutmayalım. Ve burada da mutlaka çocuğumuzun en iyi olduğu, en başarılı olduğu konuları da görmezden gelmeyelim. Bu konularla ilgili de Diğer zorlandığımız konuların üstesinden gelebilmek için mutlaka konuşalım eğitimcimizle birlikte. Bir plan yapmak için mutlaka bu konularda aslında bizim e, kağıtlarımızda olsun, olur mu? Şimdi böyle tam ifade edemedim ama siz bence anladınız ne demek istediğimi. <laughs> Yani çocuğumuzun olumlu yönleri de, geliştirilmesi gereken yönleri de birlikte değerlendirilmeli. Hep söylüyorum zaten, sadece geliştirmemiz gereken yönlerimiz değil, çok iyi olduğumuz, çok başarılı olduğumuz yönlerimiz hakkında da konuşmalıyız ki bunları aslında diğer becerileri geliştirmek için de kullanabilelim. Lütfen buna da dikkat edelim. Bununla birlikte öğrenme güçlüğü yaşayan çocuklar bazen farklı yollardan öğrenebilirler. Yani alternatif yollar üretebiliriz. Alternatif öğretim yolları üretebiliriz. Yine eğitimcimizle işbirliği yaparak. Örneğin görsel uyaranları artırabiliriz çocuğumuzla ilgili. Yani baktık görsel uyaranları çok daha hızlı alabiliyor. Bu bizim güzel bir yeteneğimiz. Başarılı olduğumuz bir konu. Hani az önce bahsetmiştim ya, başarılı olduğumuz konuları da konuşalım diye. Bu çok önemli çünkü alternatif yolları oluştururken bunlara başvurmamız gerekecek. Yine işitsel hafızası çok iyi olabilir. O anda o beceriyi öğretmek için işitsel hafızasını kullanabiliriz çocuğumuzun gibi gibi böyle alternatif beceriler, alternatif yöntemler üretmemiz gerekebilir. Bir diğeri ise ailenin bilgilendirilmesi. Tabii ki her şeyden önce ailemiz bu konuyla ilgili bilgilendirilmeli. Ailemiz neler yapmalı, evde nasıl desteklemeli gibi konularda bilgi sahibi olmalı. Mutlaka materyal seçimine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çocuğumuzu destekleyici nitelikte materyaller seçmemiz gerekiyor. Yine bir önceki videolarımızda doğru materyal seçimi, doğru oyuncak seçimi ile ilgili de konuşmuştuk. Yine o videolara da geri dönüp bunlarla ilgili de izleyebilirsiniz videolarımızı. Yani bütün bunlar aslında işbirliği içerisinde bol konuşarak, bol fikir alışverişi yapılarak yapılmalı. Lütfen bunlara da gayret edelim.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Hocam, şimdi benim size bir sorum var. Bu öğrenme güçlüğüyle alakalı bir soru. Şimdi, özgül öğrenme yaşayan çocuklar bence mental problemler de yaşarlar.
Gibi yine <laughs> doğru bilinen yanlışlar. Hayır. Çünkü bizim öğrenme güçlüğü yaşayan çocuklarımızda zaten zeka seviyesinde herhangi bir problem yoktur ki. Normal veya normal üstü zekaya sahiptir çocuklarımız. Dolayısıyla bu bilinen ne yazık ki yanlış.
Tamam hocam. O zaman hocam, disleksisi olan çocuklar sadece harfleri ters yazarlar.
Hayır. <laughs> Sadece harfleri ters yazmazlar. Disleksi zaten yazma ile alakalı bir durum değil ki. Disleksi okuma ile alakalı bir durum. Sanırım orada biraz böyle karışmış kavramlar. Çünkü şöyle, disleksi dendiğinde sadece öğrenme güçlüğünde disleksi varmış gibi düşünülüp disleksinin içerisinde yazma güçlüğü de var zannediliyor. İşte okuma güçlüğü de, matematik güçlüğü de, yani bütün güçlükler sanki disleksi tanımının altında yer alıyor gibi bir algı oluşmuş olabilir. Ancak bu yanlış. Zaten disleksi de yazma ile alakalı bir problemden ziyade zaten yok. O çünkü disgrafi ile alakalı bir durumdur.
Ancak dislekside okuma ile ilgili güçlükler vardır. Okuma ile ilgili güçlükler de zaten az önce tek tek bahsetmiştik. Bunlar olabilir diye. İşte harfleri yanlış okuyabilir, kelimeleri yanlış okuyabilir, kelimeler arasında hiç es vermeden okuyabilir gibi e, ya da hani kelimelere eklemeler yapabilir, çıkarmalar yapabilir gibi şeylerden bahsetmiştik. O yüzden bu cümlede yanlış bilinen bir mit vardır.
Hocam, bu çocuklar daha da öğrenemez değil mi?
Aa, alakası yok. Bu çocuklar farklı şekilde öğrenir. Daha da öğrenemez ya da hiç öğrenemez gibi bir şey mümkün değil. Çünkü çocuklarımızla öğrenme güçlüğü yaşıyorsak demek ki farklı yollardan öğretim yapmamız gerekiyor. Yani çocuklarımız elbette ki öğrenir. Sadece bazen geriden gelebilir öğrenmeleri ya da farklı öğrenme yöntemlerine ihtiyaç duyuyor olabilirler. O yüzden öğrenme güçlüğü yaşayan çocuklar asla öğrenemez, bütün bir ömrü boyunca okuyamayacak, yazamayacak ya da matematik becerilerinde hep kötü olacak gibi bir durum söz konusu değil. Ya da motor planlaması hep kötü olacak gibi bir durum söz konusu değil. Mutlaka bir yol vardır ve mutlaka o yolu hep birlikte bulacağız. Bulmalıyız <laughs> en azından. Çünkü çocuklarımız farklı yollardan olduğunda gayet güzel de öğrenebilir. Her çocuk özeldir, her birey özeldir. Her bireyin öğrenme hızı birbirinden farklıdır ve her bireyin öğrenme yöntemi de birbirinden farklıdır. Lütfen bunlara dikkat edelim, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi, takipte kalmayı, bizleri paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda da varsa herhangi bir sorunuz belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.